Herkese merhabalar. Bugün yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş. Mikrofonumuz açık. Kamerada biz. Hava lastik kontrollerini yaptım. Şurası arızalı. altmıştı. Yakıtımız tam. Ayakçığımızı aldık. Buradan başlayacağım. Şu anda Nevşehir'deyim. Erciyes Dağı'nın eteklerinden Kozan'a doğru, Kozan'dan da Adana'ya doğru olacak. İnşallah yolda aksilik çıkmaz. Şu anda Nevşehir'in çıkışındayım. Tek yakıt aldım. Olursa arazi yollardan gideceğim kimi yerlerde. Bundan dolayı iki buçuk litrelik ekstra bir yakıt aldım. Çantamda motor biraz yüklü. Bakalım şimdi Ürgüp'e, Ürgüp'ten Başdere, Kayseri, Yeşilhisar, oradan Develi. Rotamız, güzergahımız bu şekilde olacak. Kayda başladık. İlerleyen dakikalarda yine çekimlere devam edeceğim. Sesim çok yakından gelebilir. Kaskın içinde mikrofonumu koyarak ilk çekiyorum. Hatamız, kusurumuz olursa affola diyelim. Zaten daha önce de demiştim, hemen hemen ilk başlarda videoların hepsinde söyledim. Daha çok hatıra amaçlı çekiyorum. Hatıralar da biraz özenli olsun. Lan şunu da şöyle yapsaymışık demeyelim. Diksiyonuma İç Anadolu diksiyonu karışabiliyor. Ortalama hızımı yetmişle gitmeye çalışacağım. Rüzgarlı bir hava. Normalde Adana'dan çıkarken otobüsle geldim. Adana'da yaşıyorum. Motosikletim Nevşehir Avanos'taydı. Böyle dağ yollarından biraz gezerek hem hatıra olsun hem de artık özledim ya. Bu, bu vakte kadar hiç böyle detaylı gezi böyle geze geze gitmemiştim. Maksat stres atma. Şu anda Nevşehir-Ürgüp ara bağlantı yolundayım. Dediğim gibi Başdere'yi takip edeceğim. Normalde Rally diye bir program var. Onu açmayı düşünüyordum ama motosikletime U S B şarj çıkışını bağlamadım. Yolda bana şarj lazım olabilir diye. Giderken biraz Topuz Dağı var. Başdere'yi çıkarken. Oradan sonra biraz daha bayır aşağı gidilecek. Kozan'a doğru yaklaştıkça Toroslar olduğu için daha yokuş çıkacağım. Sonra tekrardan yokuş aşağı bir rakım grafiği çizilecek. Evet, biraz değişik olacak. Motosikletimi hatırlıyorsunuz. Karşıda görüyorsunuz Erciyes Dağı.
Buranın yamaçlarını da gideceğim. Birazdan bizi Ortahisar karşılayacak. Ortahisar'dan sonra Ürgüp'ün meşhur kartpostallık peri bacası olan Üç Güzeller. Oradan Ürgüp'ün içerisinden Mustafa Paşa ve Başdere köyü istikametine döneceğim. Oradan da Yeşilhisar'ı takip edeceğim. Şöyle bir panoramik Cappadocia manzarasını göstereyim istedim. Karşıda Kızılçukur vadileri var. Şu anda göstermeye çalıştığım yer. Yola bakıyorum ben. Şu an karşıda Ortahisar Kalesi var. Erciyes Dağı. Güzel coğrafyalar. Ortahisar'a yaklaştık. Şurası eskiden Derviş House'tu. Buranın arkasındaki yol Göreme'ye gider. Burası şimdi kapatıldı. Göreme Antika Müzesi'nden gelen yoldu. Biraz daha geriye taşındı. Ramada Otel görünüyor. Ortahisar kavşağına yakınız. Birazdan da üç güzeller gelecek. Işıklara yakalanmazsa kamerayı kapatmayacağım. Aslında dediğim gibi bu da ilk tecrübem olacak. Bu batarya, hafıza, çekim, bunların hepsini idareli kullanmayı öğrenmem lazım. Bayır aşağı burası. Görece diğer yollara göre rahat olacağını düşünüyorum. Ama buradan sonrası biraz yokuş çıkmaya başlayacak. Ürgüp'ten sonra da Rally'yi açarım muhtemelen. Şeridime doğru bir çıkış yapayım. Sıkıştırmasın, sollayacak sollasın. Biraz da rüzgar başladı açıkçası ama serinliği var. O havanın serinliği var. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada motorum çok kirli. Kusuruma bakmayın. Dedim ya şurası mesela daha arızalı. Yani yapamadım. Adana'da teker teker yapacağım buraları. üç yüzleri görüyorsunuz karşınızda. Seyir tepeleri. Bir sürü buraları çeken, gösteren, tanıtan kimseler vardır. O yüzden durup ben tekrardan göstermiyorum. Şu anda Ürgüp'e doğru dalışa başladık.
Ne kadar cahilmiş. Bu motosikletle çok eskiden küçüklükte buraları seksene doksanla inerdik. Yani niye? Niye ya? Şöyle gezerek sürmenin tadı varken işte cahillik diyelim. Evet, sinyalimizi verdik. Sağa dönüyoruz. Ürgüp'ün içine doğru giriyoruz. Ürgüp'ün buraları çok güzeldir, manzaralı. Hatırlanayım mı hemen, GoPro'yu açtık ya. Sinyal vermiyor falan diye. <laughs> Evet, Ürgüp'ü çıkıyoruz. Yine ben güzel yerlerde çekimlere devam edeceğim. An itibariyle Ürgüp'ü çıkıyoruz. İncesu Kayseri hattına bağlandık. Böyle güzel arazili yollar bizi bekliyor. Ürgüp'ün içinden sanayinin altından buraya döndüm. Biraz daha canlı diye. GoPro biraz imtihan etmeye başladı. Şarjı çabuk bitiyor. Bataryasını değiştirdim. Birkaç ince ayar yaptım. Umarım sorun sıkıntı çıkmaz daha. Arka lastik havasına bakacağım. Biraz geziyor gibi. Yok, sağlam. Böyle böyle gidersen nane yedik. Yolu bulamayız.
Evet, ince bir ayar yaptık. Karacaören köyüne geçtim. Yolculuğa devam ediyorum. İnşallah şu ya GoPro imtihan etmez de yolumuzdan olmayız ya. İstikametimiz İncesu, Yeşilhisar istikameti. Hadi bakalım. Ağaçları iyi çıktı. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. Yeşilhisar tarafına, Yeşilhisar Murus tarafına. Ve Erciyes manzarasını çekeyim istedim. Kamera çok tat vermiyor.
U S B çakmaklıkla yapmamıştım henüz. Dediğim gibi artık bir sonraki gezilerde bunu yapacağım ama umarım e, bu sefer bu çekimlerim zayi olmaz. Çünkü güzel yerlerden geçmeyi planlamıştım. Öbür türlü çekimlerimde bitecek olursa yolu uzatmadan normal rotama döneceğim. Biraz daha hızlı yoldan otobana girmeyeceğim. Bu şekilde takip edeceğiz. Aşağıda da Sultan Sazlığı var. Devam ediyoruz. Aşağı taraf Kayseri Niğde yolu. Buradan Develi'ye doğru yöneleceğim ben. Biraz hızlanmam lazım. Mikrofon kontrolü, bağlantı olup olmaması biraz yordu açıkçası. Şu anda bile bilmiyorum. Çekiyor mu, çekmiyor mu? Mikrofon devreye giriyor mu, girmiyor mu? Çünkü Quick Start'a basıyorum GoPro'da. Öbür türlü sıkıntı olabilir. Aç kapı, aç kapı çok şarj yiyor. Umarım şu anda çekiyordur, sesimi alıyordur. Dediğim gibi olmadı. Acı bir tecrübe olacak. Artık görüntüleri müzikle atarım, hatıralara yapacak bir şey yok. Şuradan bir daha bir rotama bakacağım, öyle devam edeceğim. Yeşilhisar istikametini takip edeceğim. Yeşilhisar Yahyalı. Bu istikameti takip edeceğim. İleriden sonra dönüş yapacağız. Devam ediyoruz. Şöyle yok ama korkudan gideceğim istikamette bulutların kararıyor olması. Sol tarafta. Bulutlar bayağı bayağı toparlandı. Bizde sıkıntı yok yani. Sağda orman var. Arkadan yağmura yakalanırım. Rüzgar hep karşımdan esiyor. Ağacın dallarından anlayabilirsiniz. Bana doğru atmış durumda.
Yahyalı yirmi kilometre, Develi kırk yedi kilometre. Bir hata yaptım. Mikrofonumun peluşunu çıkarmıştım. Ucundaki rüzgar engelleyici. O da maalesef sesi rüzgarla çekiyor. Şu anda Yahyalı'ya giriş yaptım. Rotamı takip edeceğim. Hazırda yeşil yandı şansıma. Rotamı düzelttim. Doğrudan Ko- Kozan'a geçiyorum. Develi'ye uğramayacağım. Evet. Medeniyetin simgesi kasislerden geçiyoruz. Çantamın arkasına atmıştım. O peluş ağzıma dokundukça huylanmıştı. O da oradan düşmüş. Böyle bir daha durayım bakayım da çantamın ağzı açık kalmasın. Başka bir şeyler de düşmesin. Kafa. Haydi gidelim. Yağmur atıştırmaya başladı.
Rüzgar karşıdan vurmuyor, motosiklet akıyor. Dördüncü vitesi istiyor ama dört ağır geliyor yokuş yukarı. Çünkü ben bir yüz kilo varım. yirmi beş otuz kilo da çanta var. Haliyle biraz ağır geliyor, yormaya gerek yok. Hava serin, çok güzel. Motosiklet yorulmayacağı için mutluyum. Mikrofon acayip kafama takıldı. Derler ya, tribe girdim resmen. <laughs> Ya ilk uzun yolculuğum motosikletle. Büyük tecrübe, acemiliğim. Umarım daha da düzelterek giderim her şeyi. Karşındaki adam değil sanki. Üçüncü vitesteyiz. Hava serin olduğu için motosiklet iyi çekiyor. Biraz devrini aldırdık sanırım ondan dolayı. Ya kup olduğu için çok yatamıyorum. Bir de amortisörler devreye girince motosiklet böyle savurur gibi şey yapıyor. Dengesiz bir salınım yapıyor amortisörlerden. Şimdi o yokuş aşağı inişe geçtik. İçeriden aldım bayağı şu anda. Dokunarak toplamasını sağlayacağım.
Yani tesadüfün böylesi. Şuranın manzarasında bir fotoğraf çekmek istiyorum.